İstiklal Marşı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Yapma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.